Herkese selamlar sevgili dostlar. Devrim Zengi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Günün videosuyla karşınızdayım. Fenerbahçe Ludogorets'e deplasmanda iki sıfır yenildi. Tabii ki üzüldük. Fenerbahçe'nin kazanması gereken bir maçtı ama e, her şeyi üst üste koyduğumuzda işte rotasyon, sakatlar ve tam e, zaman zaman da yapılan hatalardan dolayı bu maçı Fenerbahçe kaybetti. Çok fazla bir şey kaybetti mi? Baktığınızda kaybetmedi ama her maçı kazanması gereken bir Fenerbahçe olarak görüyoruz Fenerbahçe'yi. Dolayısıyla hani Fenerbahçe bu gruptan zaten çıkacak. Bu grupta işte Spartak Trnava'yı yendiği zaman, diğer maçtan da bir beraberlik aldığı zaman zaten grup lideri olarak çıkıyor. Spartak Trnava'yı yendiği zaman da e, gruptan çıkıyor en kötü ihtimal. Ama e, bu mu sadece? Bu değil. Fenerbahçe ne olursa olsun her maçı kazanıp serisini sürdürmek ister. Taraftar bunu ister, camia bunu ister. Ama işte arka arkaya gelen sakatlıklardan dolayı e, bu birazcık sekteye uğradı. İki maç kaybetti Fenerbahçe. Önce Trabzon maçı, ardından da e, Ludogorets maçı. E, Samandıra'da da hava bu. Fenerbahçe taraftarına ben bakıyorum. Evet, birazcık olumsuzluk var, ümitsizlik var. E, bu iki kaybedilen maçtan sonra acaba geçen seneye mi dönüyoruz? Yine olmayacak mı? Bunlar çok haklı serzenişler, çok haklı kaygılar. Ama şunu söyleyelim. Samandıra ile konuştum. Samandıra'da, İsmail Hoca'da, futbolcularda bu kaygı yok. Evet, üzülüyorlar onlar da arka arkaya. Şöyle düşünün diyorlar. Şimdi Avrupa'da zaten yolumuza devam edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yok. Kazanırsak daha iyi olurdu ama e, kazanamadık. Rotasyon, sakatlar, makinenin dişlisi bozulmuş. Fred yok, Beka yok, Djiku yok. E, bir takımdan ne kadar iyi olursa olsun üç dört tane en iyi oyuncuyu hangi takımdan çıkarırsanız çıkarın dengeler değişir, dengeler bozulur. E, Fenerbahçe hem şanssızlık yaşıyor hem de e, böyle bir e, şu anda handikapın içine girdi ama buradan da güçlenerek çıkacağız diyor Samandıra. Samandıra'da görüşler böyle. Evet, şimdi merak ettiğiniz konulara gelelim. Fred, Djiku en çok merak edilen e, Becao'nun zaten Almanya'da ameliyat olduğunu dün söylemiştik. iki iki buçuk aylık bir zamana ihtiyacı var. iki iki buçuk ay sonra Becao'nun döneceğini söyleyelim. Fred takımla çalışmalara başladı, düz koşulara başladı. Fred'in durumu yarın sabah bir M R çekilecek. M R'dan sonra son durumuna karar verilecek. Ama büyük bir ihtimalle Fred Yarın Fenerbahçe kafilesiyle Adana'da, Adana'ya gidecek ve Adana Demirspor maçında sahada olacak. Djiku'nun da şöyle bir durumu vardı. Djiku'nun e, birazcık ağrıları vardı. Yere tam olarak basamıyordu ama onu birazcık daha geliştirdi. Daha durumu iki gün öncesine göre daha iyi. Ludogorets maçı öncesine göre daha iyi. Ama şu anda oynama ihtimali çok düşük olarak görüyoruz. Yarın son bir kontrol yapılacak ama büyük bir ihtimalle yüzde doksan beş Djiku yarın Adana'ya götürülmeyecek, kafilede yer almayacak. Aynı şekilde Mert Hakan Yandaş'ın da e, kafilede yer almayacağını söyleyelim. Serdar, Djiku, King, Mert Hakan Yandaş e, milli aradan sonra takımla birlikte yeniden çalışmalara başlayacaklar ve e, artık Fenerbahçe'nin sadece Bekao'su kalacak. Becao da dediğim gibi ameliyattan sonra dönecek. Luan Peres'i zaten e, onları söylemiyorum. Onlar zaten belli durumları. Onun dışında Fenerbahçe'nin yarın nasıl bir on bir ile sahaya çıkacağını merak ediyorsunuz. İsmail Yüksek cezalı biliyorsunuz yok. Ee, acaba şöyle bir şey düşündük. Ben onu sordum Samandıra'ya. Dedim ki acaba yarın bir sürpriz görür müyüz? Nasıl bir sürpriz? Kalede Livakovic. Livakovic'in hani eleştiriler var ya, işte Livakovic e, formundan uzak. Livakovic çok hatalı goller yiyor. Bir kere Livakovic ile ilgili kafalarda herhangi bir soru işareti yok Samandıra'da, onu söyleyelim. Ne hocada ne takım arkadaşlarında Livakovic'e olan güvenin tam olduğunu söyleyelim. Evet, forma rekabeti olması gerektiğini, İrfan Can Eğribayat'ın her zaman hazırda olduğunu onlar da söylüyorlar ama Livakovic e, kalede olacak pazar günü. Osayi sahada oynatacak Samet ve Yusuf. Yusuf Akçiçek biliyorsunuz oynadı, çocuk biraz ürkekti, çok haklı, ilk maçı çok büyük bir sorumluluk altına girdi. E, Yusuf'u oynatmasını bekliyoruz. yüzde doksan beş Yusuf oynayacak. E, Samet Yusuf ikilisine şans verecek. E, ve tabii ki Ferdi'yi solda oynatacak. Ama şöyle bir şey düşünmüştük. Acaba e, Ferdi'yi sekiz numara gibi oynatıp Crespo'yu altı numara oynatabilir mi eğer e, Fred oynamayacaksa ya da Fred yoksa, ya da e, Fred Ferdi yapabilir mi? Yok, öyle bir ihtimal yok. Ferdi solda oynayacak. E, Oosterwolde'yi büyük bir ihtimalle oynatmayacak. Yusuf'u iyi tercih edecek hoca orada. Tabii ki şu anda aldığımız bilgiler öyle. İrfan Can Kahveci, Kahveci sağda, Tadic solda, Szymanski ve Edin Dzeko ilk on bir ile Fenerbahçe sahaya çıkacak. Tabii ki burada e, Zajc ile ilgili, Crespo ile ilgili soru işaretleri var. Haklı olarak e, beklentileri karşılamıyorlar. O görüntülerinden uzaklar. Eski görüntülerinden, İsmail Hoca'nın e, bir önceki dönemindeki görüntülerden, başarılarından çok uzaklar. İsmail Hoca bu iki oyuncuyla da biz, bizzat görüştü. Kendilerini toparlamalarını istedi, çeki düzen vermelerini istedi. Her zaman onlara destek olacağını söyledi ama e, birazcık daha e, fazla bu takıma yardımcı olmalarını istedi hoca oyunculardan. Çünkü biliyorsunuz İsmail Hoca Zajc ve Crespo'dan dolayı çok sert bir şekilde eleştiriliyor. Haklı olarak eleştiriliyor. Çünkü Fenerbahçe'nin orta sahası gerçekten çok yumuşak kalıyor, çok boş kalıyor. Ee, özellikle de Zajc Crespo ikilisini oynattığı zaman İsmail Hoca ister istemez bundan dolayı da kendisi eleştiri alıyor. Ee, İsmail Kartal ilk kez dünkü basın toplantısında biraz böyle ürkek, çekingen, hani böyle güvensiz gibi konuştu. Onu, o benim dikkatimi çekti. Ee, bunu sordum. Dedim hani İsmail Hoca'nın bir kaygıları mı var? Neden böyle hani çıkabiliriz de çıkmayabiliriz de zorlanabiliriz gibi ifadeler kullandı. Bunlardan, bunlar benim dikkatimi çekti. Asla ve asla hani maçın vermiş olduğu o heyecanla onları söylemiş İsmail Hoca ama asla bir gram dahi Fenerbahçe'nin, İsmail Hoca'nın hani bu gruptan çıkamayız, başarısız oluruz, yeniliriz, şöyle oluruz, böyle oluruz düşünceleri yok. Onları da buradan sizlere söyleyelim. Yani Samandıra'da e, panik yok. U E F A'da zaten yolumuza devam ediyoruz. Gruptan lider çıkarız. Adana Demirspor maçını da kayıpsız geçersek ya da e, yani iyi bir şekilde bitirebilirsek milli araya girdiğimiz zaman zaten eski gücümüze döneceğiz ve orada yeni bir seri başlayacak. Samandıra'da İsmail Hoca'nın ve oyuncuların e, düşünceleri bu. Ve şunu da söyleyelim. Diğer takımlar Galatasaray'ın da puan kaybedeceğini düşünüyorlar. Galatasaray'ın henüz o puanları kaybetmediğini, onların da bir kırılma anı olacak. Onlar da puan kaybedecek. Bunları bunlara da inanıyorlar. Benim kişisel düşüncem, Samandıra'yı bir yana bırakıyorum. Benim kişisel düşüncem, Galatasaray hakemler itiyor. Dolayısıyla Galatasaray'ın da mesela bir Icardi'yi çıkarttığımızda Galatasaray'ın da çok fazla maç kazanma olasılığının düşük olduğunu düşünüyorum. Mesela bir Hatay Galatasaray'a bir sürpriz yapabilir. Volkan Demirel Hatay'da Galatasaray'a bir sürpriz yapabilir. Dolayısıyla Galatasaray'ın da ben puan kaybedeceğini düşünüyorum. E, bu ligin altından çok sular, köprünün altından çok sular akar. Adana Demirspor maçından sonra yirmi altı maç var arkadaşlar. yirmi altı maç demek çok puan demek. Dolayısıyla şimdiden böyle ümitsizliğe kapılmak çok doğru olmaz. Tabii ki eleştirileri, haklı eleştirileri de yapacağız. E, doğru bildiklerimizi de söyleyeceğiz. Onları da söylemekten geri durmayacağız. Evet, milli takım açıklandı. Fenerbahçe'nin on iki futbolcusu milli takıma gidecekler. Ferdi, Samet, İsmail, Cengiz, İrfan Can Kahveci, Livakovic, Osayi, Zajc, Szymanski, Tadic, Batshuayi, Edin Dzeko. Edin Dzeko biliyorsunuz affını isteyecekti ama Edin Dzeko da çağrıldı. O da gidecek. Ee, Edin Dzeko'nun da milli takımda e, olacağını söyleyelim. Adana Demirspor maçını eğer Fenerbahçe kayıpsız geçerse, ki ben geçeceğine inanıyorum, E, Puan kaybetse bile, inşallah kaybetmez. Puan kaybetse bile çok da fazla böyle hani bir kara bulutlar olmasın, panik havası olmasın. İnşallah puan kaybedecek. Ben etmeyeceğine inanıyorum. Ama tabii ki hakemlere güvenmiyorum. Zaman zaman e, sahadaki oyuncular da istenileni vermiyorlar. Dünkü maçta olduğu gibi e, Crespo, Zayt, Batshuayi, Kent, bu oyuncuların birazcık kendilerini toparlaması lazım. Fenerbahçe'de oynadıklarını bilmeleri lazım. Bu formanın e, ağırlığı çok fazladır. İsmail Hoca onlara anlatıyor. Ama en azından dünkü maçtan bir kendilerine bir ders çıkarmaları lazım. Çünkü Fenerbahçe'de puan kaybı demek Fenerbahçe taraftarının dediğim gibi kırılgan bir yapısı var. on yıldır bunu da çok haklı görüyorum. Haklı bir neden olarak görüyorum. Asla eleştirmiyorum. Çünkü en ufak bir puan kaybında acaba geçen seneye mi dönüyoruz? Yine şampiyon olamayacak mıyız? E, düşünceleri hakim oluyor. Buna da çok e, ben hak veriyorum. Yani haksız da değiller. Çünkü Fenerbahçe'nin acil bir şampiyonluğa ihtiyacı var. Türkiye'de, Türkiye'nin daha doğrusu Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ihtiyacı var arkadaşlar. Türkiye'nin Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ihtiyacı var. Süper Lig'in Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna ihtiyacı var. Marka değeri artsın. Fenerbahçe taraftarı daha fazla futbolun içine girsin. Ee, inşallah bu sene o sene olacak. Ha şöyle bir şey var. Fenerbahçe tam kadro Trabzon'a yenilseydi, e, puan kaybetseydi o zaman derdim ki ha ne oluyor derdim. Ama bir Fred, bir Becao, bir Djiku'nun olmaması, öyle puan kayıpları e, hani beni çok fazla açıkçası kaygılandırmıyor. Tabii ki kötü futbol, e, alıştığımız o futboldan uzak olması herkesi olduğu gibi beni de düşündürdü. Ama ben çok da böyle açıkçası panikte değilim. E, ben Fenerbahçe'nin bu sene şampiyon olacağına inanıyorum. Ne olursa olsun, her ne olursa olsun Fenerbahçe'nin şampiyon olacağına inanıyorum. Evet, Türkiye Futbol Federasyonu dün açıklama yapmıştı. Başkan Ali Koç da e, o açıklamayı tam olarak okumadığını söylemişti Kulüpler Birliği toplantısında. Toplantı çıkışında da e, buna benzer ifadeler kullandı. Bugün de atamızın e, ölüm yıl dönümü on Kasım. E, atamızı bir kez daha rahmetle anıyoruz. Atamızı ve silah arkadaşlarını ruhu şad olsun diyoruz. E, ve e, önünde saygıyla eğiliyoruz. Atatürk'ümüzün. E, Başkan Ali Koç, Fenerbahçe Kulübü iyi bir şekilde on Kasım'ı on Kasım törenlerinde bulundular. Dolayısıyla bugün biraz yoğundular. Ama Fenerbahçe'nin özellikle bu T F F'nin açıklamasıyla ilgili önümüzdeki günlerde bir e, açıklama, durum değerlendirmesi yapacağını düşünüyorum. Öyle bir çalışma var, öyle bir e, açıklama, öyle bir hareket olabilir. Onu da buradan söyleyelim. T F F'nin açıklamasından sonra çözülmeler gelmeye başladı. Özellikle de e, Eski M H K Başkanı Serdar Tatlı'nın V A R kayıtlarını dinleyip beş altı hakemin e, görevden el çektirmesiyle ilgili kırk temsilcinin, gözlemcinin yer almaması, Türk futbolundan yer almaması gerektiğiyle ilgili raporlarına herkes ulaşmaya çalışıyor. O isimler dillendirilmeye çalışıyor. Tabii ki burada tuhaf olan şey şu, Serdar Tatlı böyle bir operasyonun yapılması gerektiğini söylüyor. İsimleri zikrediyor ama Serdar Tatlı'yı o toplantıya almıyorlar arkadaşlar. Bu da yeni bir bilgi. Serdar Tatlı'nın e, o toplantıya almaması da çok, alınmaması da çok tuhaf. E, dolayısıyla tuhaf şeyler yaşanmış, tuhaf işler olmuş. E, evet, geçen sene Serdar Tatlı'dan sonra Lale Orta M H K'si de Serdar Tatlı'nın bıraktığı, Kadir Kardeş Genel Sekretere bıraktığı o mektupla ilgili bir Serdar Tatlı'ya başvuruda bulunuyorlar. Diyorlar ki madem sizin bıraktığınız T F F ve Servet Yardımcı bu mektubun içeriğini açıklamıyor, biz bu mektuptan nasıl fayda elde edebiliriz? Bununla ilgili bize bilgi verin diyor. Serdar Tatlı da o mektupta bazı isimlerden bahsediyor, hakemlerden, ama o e, isimlerin asla ve asla hani şike, bahis ya da şu maç satma öyle şeyler değil. Sadece e, yetersiz olduğundan bahsediyor Serdar Tatlı. Öyle bir bilgiye ulaştık. Onu da buradan sizlere söylemek istedim. Evet, Tuzla Spor'la ilgili soruşturma açıldı. Soruşturma başladı. Henüz Tuzla Spor bir açıklama yaptı. İşte bize tebligat gelmedi herhangi bir soruşturmayla ilgili. Yakında onlara da gider. Türk futbolunda iyi bir iyi bir hamle başlattı Başkan Ali Koç. Onun da devamının geleceğini düşünüyorum. E, iyi bir sayfa açtı, temiz bir sayfa açtı. O sayfanın kirlenmemesi için Türk futbolunun bütün paydaşlarının el ele vermesi gerekir. E, birlik beraberlik mesajları çıktı Kulüpler Birliği'nden, toplantılardan bugüne de yansıdı. E, konuştuğumuz bütün kulüp başkanları, yöneticiler, e, taraftarlar bu gelinen noktadan e, son derece memnunlar. Tünelin sonunda ışığı gördüklerini söylüyorlar ama işte bunun devamının getirilmesi lazım. Bunun devamının getirilmesi lazım. E, geri durulmaması lazım. Evet, başlattık, sonuna kadar gidelim denilmesi lazım. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Spor Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımızın da bununla ilgili bir takım gelişmeler duyacağız. Sayın Başkan Ali Koç Kulüpler Birliği'nde bazı arkadaşlarıyla gidip orada bir takım bilgileri yüz yüze paylaşacak, bir takım sunumlar yapacağıyla ilgili bilgiler aldık. Onları da buradan sizlere söyleyelim. Evet, Türk futbolunda enteresan şeyler olmaya devam ediyor. Burak Yılmaz Beşiktaş'tan ayrıldı. Biliyorsunuz taraftarla bir sorun yaşamıştı. Son maçta taraftar kendisini protesto etmişti. Burak Yılmaz da görevi bıraktığını, bundan sonra Beşiktaş'ta çalışmak istemediğini söyledi.
Ardından Beşiktaş e, Rıza Çalımbay'ı, eski kaptanı, eski teknik direktörü Rıza Çalımbay'ı, efsane e, Beşiktaş kaptanı Rıza Çalımbay'ı göreve getirdi. Rıza Çalımbay seçime kadar, seçimden sonra da artık bir orta yol bulacaklar. Kim gelecek, hangi başkan gelecek? E, ona göre de bir yol, yol haritası çizecekler. Rıza Hoca'ya da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Beşiktaş Kulübü'ne hayırlı uğurlu olsun. Ama tuhaf olan şu, e, Burak Yılmaz görevden ayrılır ayrılmaz sosyal medyadan Beşiktaş'la ilgili bütün paylaşımları sildi. Ee, hani bunlara gerek yok. Burak Hoca neden bu kadar sinirli, neden bu kadar Beşiktaş taraftarıyla e, arasını açtı, onu da anlamış değilim. E, sonuçta eğer Türk futbolunun içinde bulunacaksan bugün olmasa yarın yine yollarınız kesişebilir. Dolayısıyla Burak Hoca'ya naçizane tavsiyem e, çok böyle uç noktalarda olmaması. Eğer Türk futbolunun içinde bulunacaksa bunlara biraz daha dikkat etmesi. Evet arkadaşlar, e, yarını bekleyeceğiz. Yarın Fred'in M R'ı çekilecek, kadroda olup olmayacağı ile ilgili son karar verilecek ama büyük bir ihtimalle kadroda olacak, onu söyleyelim. Fred'in olması Fenerbahçe'nin elini, İsmail Hoca'nın elini çok fazla güçlendirilecektir. Ben bu Adana Demirspor maçının zor olacağını düşünüyorum. Ama Fenerbahçe'nin bu maçtan galibiyetle ayrılma ihtimalini de yüksek görüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Çok çok zor maç olacak. Tabii ki Halil Umut Meler'in de bu maça ne kadar etki edeceğini, çünkü hakemleri en az e, sahadaki futbolcular takım kadar hakemleri de merak ediyoruz. E, VAR'a kim atanacak, Halil Umut Meler nasıl bir yönetim gösterecek? Çünkü bunların hepsi maçın sonuçlarını tayin eden e, etkenler diyelim. Videomuzun sonuna geldik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum ilginize, alakanıza. Eğer videomu beğenirseniz, beğendiyseniz beğeni tuşuna basın. Tabii ki yorumlarınızı da bekliyorum. Bir kez daha sizlere teşekkür ediyorum. En kısa süre içerisinde yine görüşeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, Allah'a emanet olun. Eğer abone değilseniz lütfen abone olun. Çünkü e, yavaş yavaş aboneliğimizin sayımızın artması lazım. Ailemizin biraz daha büyümesi lazım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.